Evet arkadaşlar, hayırlı bereketli günler. Menderes Tekeli'den gelen abimiz 9918'lik kitleme sistemi aldı. Keçi, kuzu, boynuzlu boynuzsuz fark etmez. Hepsi çok rahat yem yer. Gördüğünüz gibi. Şurada kilidi var. Kilidi açtınız mı? Görmüş olduğunuz gibi şurada diş var. Hayvan kafayı soktuğu zaman buradan kilitleniyor. Açtınız mı da kendi kendine açılıyor. 10 numara 5 yıldız. Hayırlısı olsun inşallah abimize. Abimiz bizi internetten görmüş. Sabah aradım, resimlerini attım, gördü. Çok beğendi. Gelip aldı inşallah. Hayvanlara da bereketli olsun. Çalışmaya devam ediyor.